Arkadaşlar selamlar. Sivas'ta önce bir hakem felaketi, önce Sivasspor rezaleti vardı. Bunu konuşalım. Galatasaray'ımız aslan gibi çıktı, oynadı, kazandı falan, onlar ayrı bir şey ama 18 faul, bir tane kırmızı kart görmediler. Son dakika Rey Manaj'ın kepazeliğini herhalde bütün dünya konuşacaktır. Yani bu kadar ahlaksızlık, bu kadar şerefsizlik nasıl olabiliyor anlamak mümkün değil. VAR da çağırdı, gel bunu kırmızı kart göster diye gitti. Hiçbir şey olmamış gibi geri döndü. Bu aynı hakem, yani bu hakem maç boyunca en az Sivasspor'lu iki oyuncuyu daha oyundan atması gerekiyordu. Birinci dakika daha sarı kart gören Sivasspor'un savunma oyuncusu maça bakalım kaç tane daha faul yaptı ve hiçbirinde bir daha kart görmedi. Onların da atılması gerekiyordu. Bak maç konuşamıyoruz. O Sivasspor'da sol bek olan 3. lig seviyesindeki futbolcu Uğur Çiftçi sanıyorum. Sen hangi maçta bu kadar hırslıydın? Hayırdır, seni bu kadar hırslandıran şey nedir? Neydi seni bu kadar motive eden şey? Neredeyse kendini parçalayacak. Öyle bir hırslı. Gene kart yok. Hiçbir şey yok. Bir de senin hırsın neye yani? Garry Rodrigues Galatasaray'a gol attın diye hayırdır sen? Ömründe oynayabildiğin, en çıkabildiğin en yüksek nokta Galatasaray. Sonrasında adam mı olabildin? İşte orası Sivasspor'lardasın yani. Bu hırs neyin hırsı böyle? Nedir yani bu? Bu kadar. Ama neyse ki yani bu tüm bunlara rağmen Allah'a şükür kazandık. 3 puan aldık. Bizimle rakip olduğunu sanan Fenerbahçe ile de puan farkını yine 6 yaptık. Daha da artarak devam edecek. Onlar bu kafayla devam etsin. Aynen bu şekilde bu daha da artarak bu fark ilerleyecek. Yarım takım oynuyoruz. Bak takımın yarısı yok. Kendi pozisyonunda bile 5 para etmez bir futbolcu olan Berkan Deban stoper oynamaya çalışıyor. Golü de o yedirdi. Metehan Galatasaray'ın bırak futbolcusu olmayı, malzemecisi olamazsın. Bak futbolculuğunu geçtim, bak malzemeci olamazsın. Galatasaray altyapısından futbolcu diye bunlar çıkıyorsa hiç çıkmasın yani. Hiç böyle gerek yok. Gider alırsın 100 bin dolara, 200 bin dolara bir oyuncu, bundan daha iyi oynar. Bugün Sivasspor'un savunmasında o birinci dakika sarı kart gören oyuncu vardı ya, Songo muydu neydi adı? Al onu getir, bundan daha iyi futbolcu. Eyüpspor'un stoperinde oynayan siyahi futbolcu, şimdi ismini hatırlayamadım. Al getir, bundan 500 kere daha iyi futbolcu. Bunun neyini oynatıyorsun? Ya yeter yani Okan, sen bunları göremiyor musun? Tamam Nelson bir sürü hata yapıyor, hata yapıyor da hiç değilse yani şunu yani bir futbolcu gibi futbolcu yani. O varken şu Metehan'mış bilmem neymiş, bunlarla milleti çıldırtma yani. Garip yani, Galatasaray'da biz kendi kendimize işi daha zora sokuyoruz. Zaten bir sürü sakatlıktır bilmem nedir var. Sağ bekin yok, sol bekin yok, forvetin yok. Yani sakatlandı gitti. Orta sahada eksikler var, kanatlarda eksikler var. <clears throat> Kendi kendimize işi zorlaştırıyoruz ama Allah'a şükür yine kazandık, onu söylemek lazım. Bu birincisi. Şimdi oyuncu bazlı konuşacak olursak da Şallahi'den başlayalım. Müthiş de oynadı. Sahanın en iyisiydi. Sağ bek oynadı. Yani Sacha Boey'den sonra Galatasaray sağ bek gibi bir şey sonunda gördü. <laughs> Mükemmel oynadı. Hiç yani şey yapmayalım. Onun hakkını yemeyelim.
Direkt yani birinci sıraya onu yazmak lazım. Müthiş top oynadı. Davinson yani Sivasspor hücumda bizi zorlayamadığı için çok, yani bizim stoperlerimizi bir şey diyemeyeceğim ama kötünün iyisiydi Davinson. Berkan'la ilgili yani çok ağır konuşurum diye konuşmuyorum. Hiç hiç konuşmaya bile gerek yok. Hiçbir şey yapamadı. Torreira iyiydi gene, çok koştu, çok top kaptı, çok pres yaptı. Sara yani işte bir bence düşüş var, bir türlü oyuna giremiyor. Bir de şu duran topları kullanamıyor Mertens belası yüzünden. Sağdan korner oluyor, Mertens koşuyor. Free kick oluyor, Mertens. Öbür taraftan korner Mertens. Duran top oluyor, Mertens. İlginç tabii, anladığım kadarıyla takımda teknik direktör otoritesi diye bir şey olmadığı için Mertens kullansın, onu da Mertens kullansın, ötekini de Mertens kullansın. Sonuç 30 duran topta 0 gol. Sonuç bu. Onu söyleyelim. Barış gol attı. <coughs> Golü <coughs> güzeldi. Gol dışında pek yoktu. İnşallah son dakikada Rey Manaj'ın ona olan saldırısı, bak çok ağır başka bir şey de söyleyeceğim ama demeyeyim. O saldırı sonrasında inşallah bir şey olmamıştır. Çünkü maç sonu o sedyeyle gitti. Diğer arkadaşları gibi gitmedi. İşte o buna rağmen kırmızı kart görmeyen o Rey Manaj var ya, işte buna rağmen kart göstermiyorsunuz sözde hakemler. Ve işte ama ödüllendirilecek gibi haftaya başka bir maç yönetir. O da ayrı. Ödülünü alır. Haftaya daha başka maç yöneterek ödülünü alacak herhalde. Yunus gol attı. Kalecinin büyük hatası. Penaltıda da Osimhen'e pası o verdi. Onun dışında gene çok iyi girdi. Bir tane kaçırdı. Ama daha fazlasını yapması lazım. Daha fazla oyunun içinde olması lazım. Mertens net çok kötüydü. Bütün duran topları mahvetti. Bütün duran topları mahvetti tek başına. Forvet'te de Osimhen hiç varlık gösteremedi. Penaltıyı inanılmaz zor penaltı attı. Hiç o kadar riske girmemek lazım. Out'a da çıkabilirdi. Penaltıyı attı. Bir kafası kaleci kurtardı. Çok öyle etkili olamadı yani ama golü var. Onu da söylemek lazım. Penaltıyı da o yaptırdı. Penaltı pozisyonunda da penaltıyı aldı. Şimdi şunu söyleyelim. Geçen hafta Eyüpspor Galatasaray Eyüp maçında 23 faul yapmıştı Eyüpspor bize. Hani bu neyin hırsı, ilginç. Bugün de Sivasspor yanlış görmediysem az önce 19 faul yapmış. Kırmızı kartları da yok. Öyle bir iki sarı kart işte hadi çıktı. Onun dışında kart yok. Komik bir gene bir şey izliyoruz yani. Çok komik, garip bir şey, hiçbirimizin anlamadığı bir şey izliyoruz. Nasıl bu pozisyonlarda kartlar çıkmıyor? Nasıl oyundan atılmıyor bu oyuncular? Nasıl maçı 11 kişi tamamlıyor anlamak mümkün değil. Bir oyuncuyla ilgili sona saklamak istedim cümlelerimi. Fernando Muslera. Yani sen artık bitirmişsin bu işi belli. Kafanda bitmiş bu iş.
Ben olsam Galatasaray'ın yerinde elimde ne kadar para varsa devre arası kaleciye veririm. Bir kaleci getiririm. Bu artık bitmiş. Her gelen gol, her gelen sağından, solundan, ayağının dibinden falan. Bu işte bugün yediği ikinci golü herhalde izlemişsinizdir. Yani olacak iş değil. O yediği gol, yani ayakta dursa topu tutacak. Düşüyor, elinin altından kaçıyor. Her hafta aynı şey. Her maç aynı şey. Şimdi şu golleri Günay yese adamı asarlar yani. Vay seni kim Galatasaray aldı. Vay böyle kalecilik mi olur? Vay efendim bilmem ne. Yani Muslera eski yılların hatırına bu seneyi de galiba Galatasaray'da tamamlayacak ama bence devre arasını falan tamamlayıp bitirilmesi lazım. Çok kötü. <coughs> Şunu ayrıca konuşalım. Çok eksik var takımda. Yani sağ beksiz, sol beksiz, kanatlarda eksik, forvette bence çok ciddi eksik. Bu eksiklerle Galatasaray'ın işi önümüzdeki her maç daha da zor olacak gibi görünüyor. Bunu kabul edelim ki böyle bir problem var. Ama bugün günün özeti, bence günü en iyi açıklayacak şey bir hakem felaketi, bir rezaleti vardı gene. Yani her şeyi anlıyorum ama bu son dakikada o Barış Alper'e yapılana nasıl kırmızı kart çıkmaz? Onu anlamak mümkün değil. Zaten ona da kırmızı kart vermiyorsan sen futbolda neye kırmızı kart vereceğiz ya? Yani bu da kırmızı kart değilse bilmiyorum da futbolda kırmızı kart ne o zaman yani? Çok ilginç, çok çok ilginç, çok yazık, çok da ayıp. O işte yok o yapı var, yok o var, yok bilmem ne var falan, böyle bu tür saçmalıkları artık herkesin bir kenara bırakıp bu hakemlerle ilgili tedbir alması lazım. Gerçekten inanamıyorum. Gördüğüm şeylere inanamıyorum. Sadece son dakikadaki Rey Manaj'ın o saldırısı değil, onun öncesinde de Sivasspor'lu en az iki oyuncunun oyundan atılması lazımdı. Ama olmadı. 11'e 10 tamamladık. Bizden atıldı. Videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.